Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yirmi bir yıl gibi bir e, ülke tarihi açısından kısa sayılabilecek dönemde ama Cumhuriyet tarihinin tamamında adımlı, daha önce atılmamış adımları atmak, görülmemiş kalkınma hamlelerini hayata geçirmek hamdolsun bizim iktidarımıza nasip oldu. De sürdürmeye devam edeceğiz ve topyekun kalkınmış bir Türkiye'yi
Tabii genç bir ülkeyiz. Dinamik bir ülkeyiz.
Sultan Alparslan Tekstil Kent'ten Sayın Bakanlarımızı ve İzmir'imizi saygıyla selamlıyorum. Muşlular ve Muşlu gençler adına sadece burada bir fabrika yok, birden fazla fabrika var. Sultan Alparslan Tekstil Kent yeni oluşturuldu Muş merkezde. Aynı zamanda Sungu Tekstil Kent adı altında mevcut olan tekstil kentimizde yeni fabrikalarla gelişti ve gençlerimiz buralarda istihdam oluyorlar. Bu fabrikalardan yirmi beş ülkeye ihracat yapılıyor. Bu noktadan hareketle hem Gençlik Spor Bakanımıza hem Sanayi ve Teknoloji Bakanımıza ve tüm bakanlık personeline huzurlarınızda şükranlarımızı arz ediyoruz. Artık bin yetmiş birde Anadolu'nun kapısı olan Muş aynı zamanda bir sanayi hamlesinin, sanayi şahlanmasının önemli bir merkezi haline geldi. Bu projelerin hayata gerçekleşmesi noktasında Verdiği imkanlar ve emir ve talimatları noktasında Sayın Cumhurbaşkanımızı Muşlu gençler adına en derin saygı ve sevgilerimizle selamlıyoruz. Peyderpey aldığımız yatırımlarla bir milyar liralık spor yatırımını almışız. Bunun için de Gençlik ve Spor Bakanlığımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Gerçekten burada geleceğin olimpiyat şampiyonları yetişecek çok önemli altyapılar, spor altyapıları da sizin ve bakanlıklarımızın sayesinde giderildi efendim.
Ben fabrikanı buradan görmek nasıl bir duygu?